Peki. Ne istiyorsun bu kayda karşılık?
El yazması bir kitap.
Kitap mı?
Evet. beş yüz yıllık bir kitap. Bütün bilgiler burada. Kitabın bulunduğu yerin krokisine kadar mevcut.
Kitabı getiririm. Kaydı da alırım.
Elbette. Biz sadece borcumuzu tahsil ediyoruz. Kitabı getir, kayıt senindir.
Peki sana nasıl güvenebileceğim? Kaydın bir kopyasının olmadığından nasıl emin olacağım?
Sokrat'ı tanıdığında böyle ucuzluklara tenezzül etmeyeceğini de anlayacaksın.
Peki. Öyle olsun. Efendim Zehra.
Kertenkele... Pardon Ziya. Neredesin, ne yapıyorsun? Buluşalım mı?
Ee, buluşalım.
Niye öyle geliyor senin sesin? Bir şey mi oldu?
Yok, önemli bir şey yok, anlatırım.
İyi tamam.
Tamam. Kenan, hafızası geri gelmiş. Sonunda onu vurmadığımı hatırlıyor.
E harika bir haber bu. Niye keyifsizsin ki o zaman? Betül'e kim olduğunu söyleyebileceksin işte.
İşte onu söyleyemem.
Ama niye?
Betül beni Ziya Hoca olarak biliyor. Sabıkalı bir hırsız olduğumdan haberi yok. Bunu öğrenmemeli.
İyi de bütün bunlar çok geçmişte kaldı.
İşte geçmiş insanın yakasını bırakmıyor bazen. Neyse. Kamera kayıtlarının kimde olduğunu buldum.
Ne?